Oyumu Meral Akşener'e veririm.
İyi Parti. Neden efendim?
Çünkü ülkenin durumu çok aşırı kötüye gittiği için oyumu değişim şarttır. Rica ederim.
Basit örnek kapatmadan yani şurada güzelim bir okul vardı. Niye yıkıldı? Niye bura rezidans mı oluyor? Ne oluyor? Yani şu güzelim meydanda yani bunun imar verilmesi, şu Aziz İstanbul'a imar verilmesi yani ben doğru görmüyorum.
Seçim olsa hangi partiye vereceğiz?
Ya o bende kalsın. Yani ama değişim şart. Bunu söyleyeyim. Ben 3 çocuklu, 3 çocuğum var. Tamam mı? Bak. Tüm param budur yani.
7,5, 7, 8 lira bile değil.
Vallahi billahi bütün param budur. Kara kara düşünüyorum. Akşama ne alacağım? 3 tane ekmek alsam sabah çocuklarım okula gitse harçlık veremem yani.
İş yok mu abi? İş yok mu şu an?
Ya iş çalışıyorum ama asgari ücretle yani bankaya mı ödeyeceğim, kiraya mı ödeyeceğim, çocuğun harçlığını mı, okul masrafını mı? Hangi birini sayayım yani? Benim şu an 6 kira borcum vardı pandemiden dolayı. Yani Allah razı olsun ev sahibi biraz hani insani davranıyor da hani sıkıştırmıyor beni. 3 çocuğumla beraber 5 nüfus karantinaya girdim ben. Esenler Belediyesi'ni aradım. Tam beni uygun görmediler. Tek başıma çalışıyorum, kiracıyım, tamam mı? 2 öğrencim var, uygun görülmedim. Benim neyim uygun görülmedi? Yani üstümdeki monta bakarak mı uygun görülmedi? Benim bu montumu da ben kendim almadım.
Tapun da yok, bir şey de yok.
Bayrampaşa Belediye Muhtarı bana hediye etti. Vallahi billahi tillahi bak size yemin ediyorum. Yemin borcum. Konuşacak çok şey var da yani şimdi burada tepki veren de olabilir.
Hayat çok zor.
Aynı görüşte.
Ya sen yaşadığını söylüyorsun, durumunu söylüyorsun. Sen uzaydan anlatmıyorsun.
Ama hani ülkenin durumundan memnun olan kardeşlerimiz de tuzları kuru yani var. 3-5 tane daireleri var. Altlarında arabaları var. Anlatabiliyorum. Milyonlarca, binlerce dolarları var. Dolar tak çıkıyor. Benim de dolarlarım olsa açıkçası ben de yalan değil yani. Gerçekçi olurdum. Memnunum derdim. Çünkü niye? Hiç ayak ayak üstüne atıyorum, dolarım çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Ben ya tabii ki yani biraz gerçekçi olalım. Şimdi bu kardeşimiz de dünya lideri diyor. Ya biz Cumhurbaşkanımızı kötülemiyoruz. Tabii ki bizim liderimiz ama yani kalkıp da kendi bütçesinden hareket ederek yok o markete gidip de ya ne ucuz yani. Markete gittim 35 liralık yağ oldu 45, 55, şu an 95 lira. Neden? Neyin hikaye?
Ama bir şey sorayım.
Ya konuşma sen, sana bir tane koyarım beni dağıtırım senin ha. Git. Bana böyle ya savunabilirsin ama ben yorum yaptım da bana böyle neden neden deme lan. Sen gelmişsin burada bedava hayatı yaşıyorsun ondan sonra ya boş boş konuşma ya. Ya lider biz ekonomiden bahsediyoruz.
Abi şu an 100 lirayı
Biz hükümetten bahsediyoruz. Devlet bizim devletimizdir, tamam mı? Yeri geldi mi tamam mı canımızı feda ederiz. Senin gibi böyle kaçmayız lan. Hayır ya boş boş konuş. Ya sana bir şey demiyorum lütfen. Lütfen bak öyle şeye girme. Siyasi şeye girmiyorum. Ben kendi görüşümü belirtiyorum.
Sen ekonomiden bahsediyorsun. Marketten
Ben devlet liderine karşı değilim ki kardeşim yani. Ben mevcut hükümetten bahsediyorum.
Abi dedin ki ya bir sene önce 36 liraydı, şimdi 95 lira, 100 lira olmuş.
Ya bırak abi ne yağı mı sana anlatayım. Labnen peynir ya 5.99 şu an 15.99 abi neyini? Ya sadece iki örnek veriyorum abi yani.
Ya markete gidiyorsun. Bugünkü rakam ertesi gün aynı birbirini tutmuyor abi, kurban olayım. Yani sadece bunlar değil ki yani.
Hepimiz yaşıyoruz. %100 doğrusun.
Ya çocuğum bana diyor ki baba okula gideceğim, ne vereyim, 10 lira versem çocuk kahvaltı mı yapacak, yol parası mı verecek? Ama gerçekten şu an çok doluyum var ya, yani canım sızlıyor işte, yürüyerek Bayrampaşa işe gidiyorum abi. 3,5 milyon yol parası vermemek için, vallahi arkadaşım şahittir ya. Vallahi yürüyerek gidiyorum. Her gün her gün simit poğaça abi, gözünü seveyim yani. Hayırdır ya. Ondan sonra ekonomi 10 numara, uçuyoruz. Neye uçuyoruz ya? Sen buradan
Ben buradayım diyorsun. Gelsin beni dinlesinler.
ya dinlesin, beni dinlemez ki abi kurban. 10 gün rapor aldım, 860 TL banka kesti. Şu an 2000 lira param yatsa vallahi banka kesecek yine bir ayın 5'ine kadar böyle. Ondan 100 lira, bundan 50 lira, annemden 5 lira, 20 lira o şekil bak. 43 yaşındayım yani. Böyle şeyleri konuşmak ister miydim? Ben de isterdim ki hani ekonomimiz çok güzel gerçekten. Ya şu gençlere yazık değil mi ya öğrenci? Çoğunun cebine bak var ya, 5 lira para bulamazsın ya. Ondan sonra kalkmışlar. Biri bana telefonu sorsa vallahi billahi tillahi var ya, onun gözünün ortasına abele yumruğu indiririm.
Telefonu çıkarıyor.
Ya bana telefonu sormasın. Telefon, ben bu telefonu alabilmek için var ya 12 ay taksit ödüyorum. Yani bu şarttır kardeşim. Ya o zaman getirmeyeceksin bu ülkeye. Getirdin mi insanlar kullanmak zorunda. Yani hani ya telefonu kullanmak ve paranın olup olmamasıyla alakalı değil.
Ona çok mu kızıyorsun telefonu göster diyenlere?
Ya tabii ki canım yani şimdi adamın yiyecek ekmeği yok ama egosunu itmek için gidiyor telefonu alıyor abi.
Sen buraya odaklan evlat. Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı AK Parti'nin İstanbul'da en çok oy aldığı ilçe olan Esenler'de yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izlemeden önce henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Efendim Esenler Dört Yol Meydanı'nda sokak röportajı yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz diye soruyoruz.
Abi AK Parti'ye vermem.
AK Parti'ye vermez.
Ama yayınlayacaksın. Ha.
%100 kart vereceğiz.
Tamam.
AK Parti'ye vermezsiniz.
Evet.
Ama bizim sorumuz hangi partiye vermezsiniz değil, hangisine verirsiniz?
Yo, ben hangisine? Ben AK Parti'ye vermem, diğerleri kalsın.
Söylemiyoruz. Abi korkuyor muyuz? Söylemek mi istemiyoruz?
Korkuyoruz.
Korkuyoruz.
Her an içine alabilirler.
Alabilirler. Daha önce AK Parti'ye verdiniz mi?
Yok.
Hiç vermedim.
Verme.
Peki efendim, Esenler'de mi oturuyorsunuz?
Evet.
Tamam.
İnsan böyle diyor ki kızdım diyor, etkileniyorum diyor. Tamam mı bu durumlardan?
Siz de öylesiniz galiba.
Bak şimdi öyleyim ama bir bakıyorsun ki Alternatif yok.
Abi bir şey sorayım mı? Allah'ın dışında her şeyin alternatifi var. Refah Partisi kuruldu, Saadet Partisi var, Gelecek Partisi var, Deva var, Muharrem İnce'nin Memleket var, Sarıgül'ün Türkiye Demokrasi Değişim Hareketi Partisi var. Çok parti var. Yani 20 tane seçime giriyor, 120 tane parti var. Hiçbirisi yok mu rakip AK Parti'ye? Pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
AK Parti'ye vermek istiyorum.
Neden AK Parti efendim?
Neden? Hani şu an günümüzde tabii çok olaylar olmuş durumda ama bu hani Erdoğan'ın elinde olmayan bir durumlar oldu. Koronayı sonuçta Erdoğan tabii ki de çıkarmadı. Bu Allah'tan gelen bir şey olduğu için hani herkes diyor ki yok Erdoğan yaptı, Erdoğan, öyle bir şey yok. Yani geçmişte
Yok Erdoğan koronayı çıkardı mı da yönetimi güzel yapamadı diyor. Zengin tam zengin oldu, fakir tam fakir oldu. Politikalar yanlış diyorlar.
yok aslında öyle bir şey yok.
Yani korona suçlamıyorlar Erdoğan'ı.
Şu an herkesin cebinde en fazla 50 milyon para vardır. Yani hiç kimsenin ben aynen öyle ben hiç kimsenin zannetmiyorum şu an fakir durumu.
50 lira.
Şu an alışveriş merkezleri tıklım tıklım dolu. Hani diyorlar ya sosyal mesafeyi koruyun.
Efendim sizde var mı?
Çok şükür elhamdülillah Rabbim herkese versin.
Tamam.
AK Parti'ye veririm abi.
Neden AK Parti efendim?
Abi diğerlerine bakıyoruz, milli değiller öncelikle. Mesela geçen hafta tezkere oldu. Hayır oylaması verdi. Mesela öncelikle milli değiller. Bundan dolayı AK Parti'ye veririm. Bir de 2023 hedefleri var. Şu an ekonomide sıkıntılar var ama Erdoğan'ın düzelteceğini düşünüyorum ben yine.
Tamam.
Vallahi abi şöyle diyeyim ben sana ya verecek parti yok açıkçası.
Hitap etmiyor mu size?
Ya yok yani şu an cidden belki CHP yani ama onun dışında yok çünkü aynen CHP.
O zaman CHP diyelim yarın olsa. E o yok mu?
Kimseye. Yok, kimseye vermem ben.
AK Parti'ye.
Adalet ve Kalkınma Partisi. Aynen. Neden AK Parti efendim?
Neden mi? Gördüklerimizi görmezden gelemeyiz. Şu andaki ortam çok karışık bir ortam. Kime güveneceğimiz belli değil. Sistem çok değişik. Kimin kimin yanında olduğu hiç belli değil. O açıdan ben de bu güzelim atmosferi, bu güzelim ülkeyi kaybetmemek açısından ben Adalet ve Kalkınma Partisi'ne güveniyorum sonuna kadar. 19 yıldır da yanındayım.
Adalet ve Kalkınma Partisi tabii ki.
Neden?
Şimdi abi nedeni şu, bunlar 20 yıldır yönetiyorlar, doğru mu?
Tamam.
20 yıldır yani biz kazanımlarımıza biz bakıyoruz. Biz milenyumun gençleriyiz. Şimdi Z grubu var diyorlar. Biz de milenyumun gençleriydik. Öbür tabii ki.
Abi özetle hizmetten memnun AK Parti.
AK Parti'ye veriyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi mi?
AK Parti.
AK Parti. Neden AK Parti efendim?
Neden AK Parti veriyorum? Ben 71 yaşındayım. Bakın şimdi eskide çok çile çektik.
Tamam.
Tuz bile yoktu. Şimdi AK Parti yaptığı şeyleri sayılmayacak haddinden fazla. Havalanda tut, hastahanalardan tut, sana diyorum yollardan tut, tünellerden tut.
Sizden önce birisi de onlar var ama dedi kiralar pahalı, yağ artmış, geçinemiyoruz dedi.
Hepsi. Şimdi yağ atmış kiralar bu halli insanların arasındadır bu şey olan şeyleri. Yani bu hükümet bunu yapmıyor ki.
Bir erken seçim olsa
Bunların gözü görmür hiçbir şey kardeşim.
sen söyle abla.
Heh.
Mikrofon senin.
Bunların gözü görmür. Bunların gözü kapanık. Bak bu gençler söylesin. Benim
Nasıl abla? Hangi partiye oy vereceğiz?
Ya o bende kalsın ama AK Parti'ye vermem, o kesin.
Hayat zor mu?
Tabii ki zor. Ya bir kilo, bir 5 kiloluk yağ olup da 150 lira.
Nasıl geçinir?
Nasıl geçinecek? Bir asgari ücretle adam alı verir, kiralar oldu 1,5-2 milyon. Sence geçinebilir misin?
O da bulursa. O fiyat bile yok artık.
Yani şimdi vermirler de.
Hayat zor.
Yabancı getti doldurdular. Hiçbir kimsenin bir gözü görür mü? Ya artık dışarı çıkamaz olduk.
Doğru.
Gençlerimiz eve gelene kadar canımız buraya gelir ki acaba bir şey olacak mı?
CHP abi.
Neden CHP?
Abi 19 senedir yani yaptıkları ortada. Artık değişmesi lazım zaten. Yeter, değişmesi lazım.
Şöyle düşünüyorum, erken seçimin olmadığı her sene daha da kötüye gidiyoruz. Hani her sene durumumuz daha kötüye gidiyor. O yüzden hemen erken seçim olmalı. Yoksa toparlanamaz ileride. Ha, CHP'ye veririm.
CHP.
Benim adayım Mansur Yavaş olabilir.
Tamam, CHP. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ben bu açık söyleyeyim, ben HDP'liyim ama İmamoğlu'na vereceğim. Yani
Cumhurbaşkanı ama parti olarak HDP.
Tabii.
Milleti HDP.
Evet, doğrudur.
Neden HDP?
Niye de biz Kürt olduğumuz için HDP'liyim. Bize tanımıyorlar bizi hiçbir konuda bir şeyden.
Doğru.
Dışlıyorlar.
Evet.
Oyum HDP.
Halkların Demokratik Partisi. Ne için efendim?
Niçin? Ya, o bizi kuruyor. Başka kimse kuruyor.
Tamam.
Herkes bizi dişliyor.
Herkes dişliyor.
HDP.
Pandemi bitirmişsiniz. Bakıyorum da maşallah pandemi yok sizde.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Neden AK Parti? Türkiye'nin geleceği için AK Parti.
Tamam.
AK Parti ya.
Tamam.
AK Parti abi.
Her parti vereceğiz.
Vereceğim abi, C Parti, CHP partisine vereceğim. CHP. Abi geleceğim onu da görüyorum.
Daha önce AK Parti'ye verdin mi oyu?
Hayatta vermem de vermem de bu saatten sonra. Sizin bak şu an. Ben işsizim. He, güvenlik kimlik kartım var. Bana diyor ki AK Parti üye ol. Niye AK Parti üye olayım abi? Bana iş vereceksen kendi rızan için ver, gönlünden ver. Niye bana iş vermiyorsun? Ha, AK Parti üye olacaksın. Yok olmadan olmaz. Ha, bana ha? Bana AK Parti üye olmadan iş vermiyorlar. Aha şu an işsizim.
Abi pardon, kamera ne?
Nasıl bir işe girmek istiyorsunuz?
Ha, güvenlik.
Hangi kurumda?
Abi diyor ki CHP gelirse iş verecek mi diyor.
Abi CHP değil. CHP geleceği gösteriyor. Geleceği aydınlığı gösteriyor. CHP aydınlığı gösteriyor. Tamam mı? Geleceğini gösteriyor. Ha. Her şey, her şey. Bak. Neye? Abi sen Atatürk olmasa Atatürk'e dua et. Atatürk. Atatürk, Atatürk.
Cumhuriyeti kurdu.
35 tane fabrika kurdu be. 35 tane fabrika kurdu. AK Parti ne yaptı? Şş, bir saniye. AK Parti ne yaptı? AK Parti. Şş, AK Parti ne yaptı? AK Parti. Hadi ne yaptı?
Tamam.
AK Parti ne yaptı? Bana anlatsana. Hadi.
Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
CHP'ye veririm efendim.
Cumhuriyet Halk Partisi. Ne için efendim?
Çünkü Türkiye'nin CHP'ye ve soluk almaya ihtiyacı var o yüzden. Bunlar nankör ya bunlar. Cumhuriyet Halk Partisi ne yaptı diyor ya. Ya yani niye ona söylemedin o zaman?
O da diyor ki onu söylüyorsun diyor. Ben ona dedim.
Arkadaşı konuştuğu yayınlanacak mı yayınlanmayacak mı?
Hepinizinki yayınlanacak. Hepsi.
Bak ben size bir şey söyleyeyim. Beyefendi, bu ülke çok sıkıştı. Bir soluk almak zorunda.
Efendim CHP ne yaptı diyor. Ben tarafsız bir gazeteciyim. Tekel, ben Malatyalıyım. Sümerbank, Tekel, bir sürü fabrika vardı. Binlerce akrabamız emekli oldu.
CHP'nin yaptıkları...
Eksik yapmış olabilir. Ben hiç parti övmüyorum. AK Parti de güzel şeyler yaptı. Sağlıkta yaptı, bayındırlıkta yaptı. Yani AK Parti, hayır AK Parti bir şey yapmadı da doğru değil. CHP çivi çakmadı da doğru değil. Herkes bir şeyler yapmaya çalışmış.
Ülkede yaşıyorsunuz değil mi? Yani Türkiye'de yaşıyorsunuz.
Ya bana şey öyle kinayeli soru sorma.
Yok, kinayeli Hayır, test etmiyorum.
Benim aklımı test etme.
Türkiye'de yaşıyorsunuz.
Nasıl?
Arkadaşlar lütfen.
Nerede yaşıyorum?
Ama bağırmanıza gerek yok.
Hayır, nerede yaşıyorum?
Hayır. Ben sana saygı duyup dinliyorsam sen de
soru sordu sana.
Bir dakika.
Sen de beni dinleyeceksin
O zaman doğru soru
Doğru soru soruyorum. Türkiye'de mi yaşıyor? Yurt dışında yaşayabilirsiniz amca.
Hayır, ne yurt dışında yaşayacağım?
Tamam.
Burada yaşıyorum.
Yok, biraz önce abi bak tarafsız gazeteci olarak ne güzel söyle. Dedik Sümer Bank'ı dedi, CHP yaptı dedi.
Evet. Evet.
Sen AK Parti hiçbir şey yapmadın bu memlekette.
Sata sata bitiremediniz.
Neyi sattık?
CHP'nin yaptıklarını sata sata bitiremediniz.
Bir dakika, neyi sattık? Sattığımız bir kurum söyle bize.
Her şeyi sattınız ya.
Sattığımız bir kurum söyle.
Her şey, her şey.
70 seneden beri Atatürk Kültür Merkezi'ni git gez. Git gez. Atatürk Kültür Merkezi'ni git gez.
Yani bir şey
Git gez gez gez.
Ya elini kolunu oynatma. Elini kolunu oynatma.
Ama
Taksim'de Atatürk Kültür Merkezi'ni gez.
Ya sen bırak sen git. Sen ne? Vallahi Atatürk kasası yap keser. Hayır hayır. Ben bir şey söyleyeyim. CHP, bir dakika ya. CHP ne yaptı diyenlere, CHP ne yaptı diyenlere
Ben ona çok kızıyorum. Yani hoş değil. Yani herkes bir şey yaptı.
Bir aynaya baksınlar ya. Ayıptır ya, yazıktır ya. Ya CHP'yi sevmeyebilir.
Ama amca
CHP'yi sevmeyebilir. CHP'ye şey yapmayabilir. Ama CHP ne yaptı demek çok abes bir soru.
Tabii canım.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Herkes bir şey Ecevit de yaptı, Erbakan da yaptı.
Siz de söylediniz abi. Hayır. Ne dediniz? AK Parti hiçbir şey yapmadı dediniz. Hiçbir şey yapmadı AK Parti dediniz.
Yanlış.
Demedim abi. Demedim. AK Parti hiçbir şey yapmadı diyor değil mi?
Biraz açın lütfen.
Şimdi şöyle bir şey, ben herkese karşıyım şimdi. Bir bir siyasi görüşüyle yargılayamazsın.
Arkadaşlar
CHP'liymiş ya da
Arkadaşlar mobesene bak.
AK Parti'ye veririm.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi efendim?
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi?
Evet. Bak ne güzel. Gerek yok.
Çünkü bu ülkeye yapılan hiçbir şeyi inkar edemem.
Hizmetten dolayı. Seni biliyorum. Bu pazar seçim olsa hangi partiye vereceğiz?
Ben CHP'ye vereceğim.
Neden CHP efendim?
Ben çünkü yıllardır Esenler'de oturuyorum. Evet, Esenler gelişti mi? Bazısına göre gelişti, bazısına göre gelişmedi. Bana göre gelişmedi. Çünkü ben her geçtiğimde çöp tenekesini yıkayın deyip de belediyeyi ben arıyorsam Esenler Belediyesi ne yapıyor diye merak ediyorum bir.
Hangi mahallede çöp tenekesi yıkanmıyor hanımefendi söyler Sizinle tartışmıyorum ben. Hanımefendi ben sizinle tartışmıyorum. Sokak hanımefendi susar mısınız? Sizinle konuşmuyorum. Size cevap vermiyorum şu anda. Beyefendiye cevap veriyorum. Ben sokak yıkanacaksa belediyeye lütfen sokağı yıkar mısınız diye ben arıyorsam. Bunu ben belediye başkanı kendisine de söyledim.
Asla Esenler'de yıkanmaz. Erken seçime lütfen, erken seçim. Bir de konuşun, erken seçime ihtiyaç var mı?
Hanımefendi susar mısınız? Susun. Fevzi Çakmak'ta oturuyorum. 1120'de. Sana kanıtlamak zorunda değilim. Bunu ben belediye başkanına kanıtladım. Sana kanıtlayamam.
Efendim erken seçim lazım değil mi?
Erken seçim lazım. Çünkü ben bir teneke yağı 102 liraya yiyorsam erken seçim istiyorum tabii ki de. Z kuşağı için 18 yaşında bir kızım var. Bu çocuk için istiyorum. Üniversiteyi bitirip de hala sokakta çocuklar oturuyorlarsa istiyorum. Hanımefendi susun. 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 Sizinle konuşmuyorum ki ben. Ben kendi fikrimi neyi hanımefendi ya alabiliyor musunuz ya? Ekmek kuyruklarında bekliyorsunuz ya. İnsanlar fırında askıda ekmek alıyorlar, utanıyorlar hanımefendi. O zaman siz ben mesafeni koruyacaksın, gideceksin buradan. İnsanlar halk ekmeği, bak şuradan halk ekmeği, şuradan susar mısınız? Ben özgürüm, ben özgürüm hanımefendi. Ben bir bireyim, sana bir şey kanıtlayamam. Kadın halk ekmeği 1.250 askıda ekmek var, utana sıkılı istiyorsa bu ülkede erken seçim olacak. Sen buna karışamazsın. Benim fikrim. Benim fikrim. Çıkaracak tabii.
Efendim ben çok teşekkür ederim. Mevzu anlaşıldı, saygılar sunarım.
Ben tabii ki Tayyip Erdoğan'a vereceğim. AK Parti'ye vereceğim.
Bir şey yaptı yok, görüyoruz. Ne yapıyor abi? Abi ben
biraz haksızlık oluyor.
Tayyip Erdoğan. Neden mi? Çünkü güçlü bir Türkiye için.
İşverene niye gidip soruyorsunuz?
Ya.
İşverene niye sormuyorsunuz?
Ben iş yerine niye gideyim? Ne sorayım?
İşverene niye sormuyorsunuz? İşçi buluyor musunuz? Bulamıyor musunuz?
Sen işveren misin abi?
Evet.
İşçi buluyor musun?
Bulamıyoruz.
Ne? Kaç para maaş veriyorsun?
6.000 lira.
İş yok.
Evet yok.
Abi adresini ver gelsin.
Ya adresi yok, atölyeler burada. Git atölyelere git.
Şu anda 1,5.
Niye iş yerlerine git sormuyorsun? E iş yerlerine niye git sormuyorsun?
Hangi partiye oy vereceğiz
Ya ben AK Partiliyim.
Erken ablacığım tamam, teşekkür ederim.
99 depreminde gelen yardım parasının memurlara verilmesi ne demek?
Başka bir şey yok. Ben ekmekten 2,5 lira oldu konuşuyorsun. 4 tane ekmek kaç lira yapıyor?
İnşallah gelseler de.
Hayır, her şey zam geliyor. Hiçbir şekilde sorun yok. Gıdaya zam
Bir devlasyon oldu. Esnaf yazar kasa attı. Bunun döneminde her zaman devlasyon oluyor. Kimse yazar kasa atmıyor. Nasıl oluyor bu?
Vallahi bilmiyorum kime vereceğimi. Kararsız kaldım, kararsız.
Demek ister misin?
Söylemek istemiyorum, bellidir.
Tamam, hangisi değil?
Ne?
AK Parti değil mi? O değil.
Benimki belli.
Bize de söyleyin lütfen.
Atatürk'ten başkasına vermem.
Atatürk rahmetli oldu, o yok artık.
Olsun, onun vekilleri var.
Vekiller, ha.
Tabii vekilleri var.
Yani CHP mi?
Canlandıracağız Allah izin verirse. Önümüz sene.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi.
Tabii canım, tabii.
Ülke...
Bir yağ olmuş 120 lira.
5 litre 120 oldu mu?
He, 120 lira 5 litre. Ha, değil mi? Bunu zam vereninde, verdirttirende, zama destek veriyor diğer de hepsine de kalaylıyorum yani köküne kadar. Şu bina, gökdeleni diktiler orayı.
Abi açar mısın? Bir dakika, iki kat artı otopark.
Altı iki kat otopark, üstü yeşil alan olacaktı. İki Ramazan'dı, erkek sözü verdi halka. Koyun milleti de dinledi. Dinlemeyen kaldı o iş. Bu binayı diktiler.
Güzel bina olmuş ama.
Abi güzel bina da bak. Şimdi şu meydan hariç Esenler'in bu yakında yakın bir çevre yok.
İşte yarın seçim var. Bugün itibariyle.
Ali Babacan'ı destekliyorum mesela. Tamam mı? Ben beğeniyorum, adam beğeniyorum. Adam
Ülkemiz Ali Babacan Deva Partisi.
Oyumu Cumhur İttifakı'na vereceğim.
Yani MHP mi AK Parti mi?
MHP vereceğim.
Milliyetçi Hareket Partisi. Ne için efendim?
Ben milliyetçi bir insanım. Yıllardır da oyumu MHP veriyorum.
Tamam. Maske olsun.
Mi?
Maske olsun, evet.
Yüzümü görsünler ya.
Yok yok, çek daha iyi.
Tamam abi.
Merhabalar.
Merhaba abi.
Bu pazar günü bir erken seçim olsa genç seçmen olarak hangi partiye oy vermek istersin?
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Çünkü devletimiz adına, ülkemiz adına en yararlı parti olduğunu düşünüyorum. Başka zihniyetler gelse denizin altından köprü yapabilecek kapasiteye sahip değiller çünkü.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun. Vallahi var bir hafta ev arıyorum, ev bulamıyorum. 3 milyara çıkarmışlar. Ben kiradayım, vallahi bir kiradayım ben çıkar.
Kim hangi partiye oy verecek?
Ben. O Allah bilir o zaman. O, şimdi kimse Bak burada kimse söylemiyor zaten, değil mi?
Sen bilmiyor musun? Gizli, al noktadan. Gizli mi?
Gizli, ya gizlidir tabii.
Tamam. 6 bin lira maaş veriyorum dedi. Atölyem vardı, gelsin makinesi çalışsın.
Abi bırak böyle işleri, gözünü seveyim.
Söyledi. Efendim bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Ben HDP'ye veriyorum.
Halkların Demokratik Partisi.
Evet.
Ne için efendim?
Ben ancak AK Parti'ye veriyorum. Siz AK Parti'den memnun değil. Devamlı HDP'ye dönüyor.
Valla bilmiyorum. Her gün kalksın, her gün zem, her gün.
CHP.
Yani.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Ne için efendim? Daha mı iyi diye?
Ortalık çok kötü olduğu için gördük neyin ne olduğunu.
Tamam.
Ben Tayyip Erdoğan'a veririm.
Eyvallah.
Evet.
Neden Tayyip Erdoğan efendim?
Bundan daha iyisi yok yani.
Tamam.
Tayyip'e veririm abi.
AK Parti'ye. Neden AK Parti efendim?
Çalışıyor adam.
Oğlum sen de aynı şeyi söylüyorsun 20 saattir. Bırak o şeyi ya. Çalışıyor diye.
Bilmem ki, uzun adama veririm bak orada bak.
AK Parti'ye.
Ha.
Neden AK Parti efendim?
Güvendiğim için.
Tamam.
Neden?
Oyumu Meral Akşener'e veririm.
İyi Parti. Neden efendim?
Çünkü ülkenin durumu çok Aşırı kötüye gittiği için oyumu değişim şarttır.
Tamam.
Adam yani şurada güzelim bir okul vardı. Niye yıkıldı? Niye buraya rezidans mı oluyor? Ne oluyor? Yani şimdi
niye protesto etmediniz zamanında?
Anlamadım.
Protesto etseydiniz.
Ya sadece ben protesto etmemle olmuyor ki ya.
Seçim olsa hangi partiye vereceğiz?
Ya o bende kalsın. Yani ama değişim şart. Bunu söyleyeyim.
Boş atarım.
Neden boşatıyorsun?
Hepsi yalancı çünkü.
Neden AK Parti efendim?
Yani istikrarın devam etmesini isterim her zaman.
Sizden önce birisi dedi ki AK Parti artık yönetemiyor. Eski kurucuların hiçbirisi yok. Hayat pahalı, artık AK Partisi'ye artık vermeyeceğim dedi. Ne diyorsunuz buna?
Yani dünya pahalı şu anda. Dünya büyük krizde yani. Bunu sadece Türkiye...
Olsa oyunuz hangi parti olur?
Bununla ilgili cevap vermek istemiyorum.
Cevap. Hangi ilçede ikamet ediyoruz efendim?
Efendim?
İkametiniz hangi ilçe? Nerede oturuyorsunuz?
Zeytinburnu.
Zeytinburnu. Merak et, hangi partiye verirdiniz?
Oyumuzu hangi partiye vereceğim?
Genel seçim, milletvekili, Cumhurbaşkanı için.
CHP ver.
Cumhuriyet Halk Partisi. Bir gerekçeniz var mı? Neden CHP?
Ya şu andaki şey.
Yani hep gençlerin yanında.
Yanında. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Bakırköy'deyim.
Selam olsun Bakırköy. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Merhabalar efendim. Her günü bir erken seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiden yana kullanmak isterdiniz?
Yani herhangi bir görüşüm yok şu anda kullanacağım partilerle kararsız.
Hangi?
30 liraydı şimdi 100 lira. 100 lira şimdi ayçiçek yağı bir teneke en basitinden 100 lira.
Nasıl
bir koli yumurta 35 lira ya.
10 lira diyor, 9 lira diyor.
Ha, 9 lira 10 liraydı geçen sene.
Muzu göster. 19 yaşında genç bir seçmen. Bu pazar günü seçim olsa galiba ilk oyunu kullanacaksın. Hangi partiye verirsin?
Abi AK Parti dışında her partiye veririm. Önceliğim Muharrem İnce.
Neden böyle bir şey yaptın AK Parti dışında dedin?
Abi gidişat belli.
Ne zararı var sana AK Parti'nin?
Eğitim yok. Yani üniversite sınavına hazırlanıyorum. Yaklaşık geçen senem benim çöp oldu. Pandemi dönemi diye eğitim yok oldu. Okullar kapatıldı. Ülkeye bir sürü turist geldi. Onun haricinde uyruğu belirsiz.
Turist değil, göçmen.
Göçmen. Yani turistler de geldi. Onu da ekleyeceğim. Tipleri belli olmayan Afganistan'dan bir sürü insanlar geldi. Onlardan hiçbir şekilde gelen kadın değildi, yaşlı değildi, çocuk değildi. Hepsi eli silah tutabilen gençler geldi.
Bu sıkıntı diyorsun.
Aynen, o sıkıntıydı.
Peki delikanlı AK Parti'ye oy yok dedin. Hangi partiye yazalım? Sayaçlı anket yapıyoruz.
CHP'ye oy veriyorum abi.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Aynen.
Bir gerekçen var mı? İlk seçmensin, önemlisin.
Abi
Neden CHP?
Cumhurbaşkanlığı olarak Ankara Belediye Başkanı ilk sırada.
Ya zaten oy verebilecek yaşta değilim. Olsam da şu an bir partiye oy kullanabilmem, oy kullanmam yani.
Neden?
Ne demek neden? Hani herkes gibi.
Demokrasi var. Bir partiye vermemiz gerekiyor. Yani size hiç hitap eden parti yok mu?
Yok.
O yok.
Yok.
Tamam.
AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti? Daha var.
Başka yok.
Partiye verirsiniz.
Saadet Partisi'ne vereceğim.
Saadet Partisi. Neden Saadet Partisi efendim?
Saadet Partisi Erbakan'ın devam olduğu için.
Olduğu için.
Hiçbir tanesine vermem.
Neden efendim?
Bu hayat pahalılığını görmüyor musunuz? Yani.
O zaman ne olacak yani?
Hayır, hiç kimseye oyumu vermem.
Kızgın.
Evet, çok kızgınım.
Peki hangi parti bir seçmen kaybetti? Daha önce verdiğiniz partiyi söylemek ister misiniz?
Daha önce AK Parti'ye vermiştim.
Ama bir seçmen kaybetti.
Bir seçmen kaybetti.
Kesin vermeyecek mi yoksa AK Parti'de diyor ki onlar öyle diyorlar ama bizim seçmenimiz seçim günü yine gelip mecburen bize oy verecek diyorlar.
Asla sandığa gitmeyi düşünmüyorum.
Ha.
Asla ya, düşünmüyorum.
Gitmeyeceksiniz.
Şimdi biz devamlı AK Parti'ye veriyoruz.
Yine verecek misiniz?
Yine vereceğiz. Çünkü başka hani
Sizden önceki bayanı gördünüz. Dedi ki hayat çok pahalı, ben AK Parti seçmeniydim. Sandığa gitmeyeceğim. Hepsine küstüm dedi.
ama şimdi doğru, o da doğru. Ben de zaten bazen öyle yapıyorum. Ben de diyorum ki bir sandığa da gitmeyeceğim, oy da vermeyeceğim. Ama oy da vermesek şimdi olmaz yani, muhakkak vermemiz gerekiyor. Bu AK Parti'ye yine vereceğiz.
Kızmana rağmen, üzülmene rağmen, hayat pahalı demene rağmen yine vereceksin.
Pahalı, çok pahalı ama hani mecbur, ne yapacağım başka?
Peki iktidar partisinin burada suçu yok mu? Yani mesela senle de aynı vergi, benle de aynı vergi, zengin aynı vergi alıyor. Ondan çok vergi almaları gerekmez mi?
Tabii ki ya tabii ki suçu var, yok değil yani.
Niye cezalandırmıyoruz?
Ama ondan başka da gelecek yok yani. Yani onun gibi
Versen gelir abla. Fatih Erbakan kurdu, Davutoğlu kurdu, Ali Babacan kurdu.
yok.
Güvenmiyorsun Fatih Erbakan'a.
Yok yok. Onlar güven vermiyor bana.
Güven vermiyor.
AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti efendim?
Neden AK Parti?
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız çok güzel şeyler yapıyor.
Sizden önce birisi dedi ki yağ dedi 30 liradan 100 lira olmuş. Kiralar dedi 5 liradan 2000 lira olmuş. Asgari ücret düşük, geçinemiyoruz dedi. AK Parti iyiydi ama bozuldu, artık AK Parti'ye vermeyeceğim dedi. Bu görüşe ne diyorsunuz?
Öyle o görüşe hiç katılmıyorum. Niye? Neden?
Evet, niye neden?
Bu görüş her yerden var. Bütün dünyadan var.
Şimdi şöyle, ben AK Partiliydim. AK Partiliydim.
AK Partiliydim.
Ha, değil mi? Öyleydim ben. Hem de fanatik olarak başkanlık sistemine kadardı.
Ne zamana kadar?
Bu başkanlık sisteminde de Cumhurbaşkanı verdim oyumu.
Başkan sistemine kadar.
Ama bu sistem normalde eski koalisyonu az çok tanıyorum ben. Biliyorum. Yaşadım yani 90'ları da.
Neyi tanıyor? Ha, Erdoğan.
Biliyorum. Eski koalisyon dönemini biliyorum da şöyle bir şey var. Aslında normalde başkan sistemi eğer iyi yönetilirse çok iyi. Ama yönetilmediğinden dolayı şu an baktık dolara, euroya, ekonomik duruma, şartlara baktığın zaman gerçekten o zamandan bu zamana baktığı zaman inanılmaz şekilde halk...
Yönetilemedi diyorsunuz. Peki abi, Erdoğan'a artık vermeyeceksiniz.
Ha.
Hangi partiye vereceksiniz efendim? Hangi partiye yazalım?
Ya aslında şöyle söylüyorum, hep şöyle bir soru soruluyor. İşte ben AK Parti'ye vermeyeceğim de acaba kime vereceğim, acaba kime vereyim de artık bu yeter, bu söylenmesin artık ya. Ya bir çıkış yolu olmalı artık yani.
Tam işte çıkış kim?
Çünkü şimdi çıkış yolu, ya ben şu, hayır ben asla verecek tek bir kişi var.
Fatih Erbakan kurdu, Davutoğlu kurdu, Babacan kurdu.
O da Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı eğer aday olursa
Ama olmasa mesela şu an yarın seçim var. CHP'ye verir misin?
olmaz ya CHP'de yok yani, CHP'de şey yapmıyorum artık.
Onları göstermeyeceğiz dediler. Onlar belediye başkanı yapsınlar dedi şu an.
Ya onların da hala bir adayı belli değil.
Adayı belli olmuyor.
Abi ne yazalım? Kararsız mı yazalım? Bir parti mi yazalım? Çünkü oyun boşa gitmesin.
Ya sadece şunu söylüyorum ben.
Bir şey söyle yarın olsa.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olursa düşünmeden vereceğim.
CHP verecek. CHP verecek.
Hiç fark etmez vereceğim.
Tamam.
Erken seçim olsa İYİ Parti'ye vereceğim.
Neden İYİ Parti?
Onu en uygun onu görüyorum yani.
Tamam.
Parti.
Neden İYİ Parti efendim?
Şu anda en yakın o gözüküyor iktidara ve en güvenilir siyasetçi olduğu için ona vereceğim oyumu.
Tamam.
Ben Zafer Partisi ile İYİ Partisi arasında gidip geliyorum.
Ümit Özdağ hocanın ama daha seçime girme hakkı yok onun.
Ümit Özdağ hocamın
Yarın olsa.
yarın olsa İYİ Parti'ye vereceğiz tabii olmadığı için.
İYİ Parti'ye vereceğiz.
Ama gönlümde hep Ümit Hoca var.
Olursa kur şimdi yarın daha şimdi yok. Seçim hakkı yok daha çünkü örgütlenmesi lazım.
Evet. Örgütlenemedi daha, evet.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.